Soru bizden ne ister? Kodonlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kodon biliyorsunuz m R N A'da bulunan üçlü nükleotitte kodon adı verilir. altmış dört çeşit kodon vardır. Doğru. Bu altmış dört çeşit kodonun üç çeşidi protein sentezini durdurma kodu. Aynı amino asit birden fazla kodonla kodlanabilir. Çünkü yirmi çeşit amino asit altmış dört çeşit kodon olduğu için bir amino asit çeşidi birden fazla kodonla ifade edilebilir. C seçeneğine geldiğimiz zaman T R N A moleküllerinde m R N A'daki kodonlara karşılık gelen antikodonlar yer alır. T R N A'da antikodon ifade edilir. Genellikle bir kodon birden fazla amino asit kodlamaz. Doğrudur. Kural olarak her türün kendine özgü kodonları vardır. Oysa kodonlar evrenseldir. Bir kodon tüm canlılarda aynı amino asit çeşidini ifade eder.